Evet. Şimdi Veys abi çat diye elektriğe gidecek. O yüzden elektriği açmıyoruz. Hatta birisi açmaya çalışırken de bozsak mı? Kapatalım. <clears throat> 1-2 fake. 1-2 fake. <laughs> Ya bırak ya. Buf. Fıçık. Ötekini zaten biraz yapıyorduk. Yaptık. Güzel. Çok kişi var sol tarafta ya. Berkay kamerada. Az da olsa yavaşlatalım diyeceğim de girmiş zaten ya. Yani güya kontrol ediyormuş gibi. Buraya gidelim.
Ben bir şey soracağım önce.
Evet.
Imposterlar bu kapı kilitleme olayı nasıl yapıyor? Ben onu imposter olduğum zaman <laughs> yapamıyordum. Söyleyebilir misin seriden?
Sabotaja bastıktan sonra o işte kapılara basıyorsun ya, orada yuvarlak yuvarlak çıkıyor.
Kolay gelsin kardeşim.
Haritada gözüküyor mu kapılar yoksa ayrı mı?
Yok, gözüküyor. Direkt haritanın üzerinde çıkıyor yuvarlak yuvarlak.
Tamam.
Benim bir sorum var.
Bir dakika. Öncelikle kimin cesedini buldun Osman?
Hamdullah'ın.
Hamdullah'ınkini buldu.
Ha,
Neredeydin ta sen 15-20 saniye önce?
Ben sol alttaydım. Şeyi çevirdim. Sonra Weapons odasına baktım. Communication'a baktım. Ceset yoktu. Sonra sağdaki vanayı çevirmeye gittim.
Taha'yı ben vana çevirirken gördüm. Sağdaki vanayı çevirirken gördüm bu arada.
Ben bir soru soracağım ya. Bir soru sorayım da ben.
Tamam.
Şimdi ben elektrik odasına gittim ya, oyun başladı Osman.
Tamam.
Benim elektrik odasına gittim, daha elektrik kesilmedi. Senle Mrs. R vardı orada ortada.
Tamam.
Benim o elektrik odasında kapıyı kapattı.
Evet.
Yani benim orada olan birini gördü ki benim orada oldum, o kapıyı kapattı yani.
Biri seni kilitledi. Evet.
Niye o kapı kapattı?
Bilmiyorum.
<laughs> Ne bileyim abi.
Ben Downlight görevini yapıyordum. Baktım senin kapıyı kilitlemişler, dedim içeride ölü mü var ki daha şimdiden falan diye gittim kapıyı açtım direkt.
Ya işte gıcıklığına kapatmış gibi bir şey oldu. Böyle bir gözdağı mı vermeye çalıştı biri bana, ne yaptı?
O zaman Osman hain mi diyorsun abi?
<laughs> Ya hayır.
Osman'la Mrs. R vardı orada. Benim orada olduğumu gören bir tek ikisiydi.
Abi ben seninle sürekli yan yanaydım.
Tamam.
Killer gördüğün gibi benimle alakalı değil yani.
Bak ben oyun boyunca sol taraftaydım.
Ben sürekli seninle beraberdim.
Sonra sağ tarafa doğru gittim, admin odasında kim nerede değil diye bakacaktım. Aşağıda kapının orada
Burada
Kardeşim
kill vardı.
konuşmayan 3 kişi var arkadaşlar. Bora, İbrahim, Arif abi.
Doğan 2 kill almış bu arada.
2 kill alınmış, evet.
Ben ağacın oradaydım.
Doğan almış Osman. Doğan 2 kill almış.
Ben
İkisi de sağda ve
<laughs> Ya.
sıram gelsin diye bekliyorum ama.
ortada olabilir. Solda olsa kesin görürdüm çünkü.
Solda aşağıda değil. Ben onları biliyorum, cesetleri.
Ağacın orada falan da yok.
Ya Osman beni niye orada saymadın?
Ben öyle isimleri saymadım ki abi tek. Tek tek. Tek tek. Hesabın üstüne sürekli kapıları kapatalım mı? Ben de şu şeyi yapar mıyız acaba ya? Sağ üstte 3 kişi var. Gelmedi ya. İşte öldürebilirdik ya şu sağ üst tarafı. Sağ üst tarafı çok rahat öldürebilirdik ya. Ciddi mi? Yakalandık mı? Ceset görünüyor mu? Görünüyor. <clears throat> Evet.
Osman?
Tamam abi. İbrahim alsın.
Evet.
Abi 3 kişi ölmüş.
Hilmi burada beni suçlarsan ağzını yüzünü uçan tekmeyle dalarım
Ne alaka?
Tamam İbrahim alsın bak.
odana kardeşim.
Hepimiz soldaydık abi.
Taha bir şey soracağım sana.
Hepimiz. Hepimiz soldaydık. He sen sor.
Sen sağdan geldin Taha.
Hayır hayır. Elektrik odasına sağdan girdim sadece. O kadar tam sağdan gelmedim.
Ha. Osman nerede buldun sen?
Bak söyle.
Bak
Veysel abi beni communication
Lan.
Taha nereden geldiğini
odasında gördü.
Allah.
söyleyeyim ben senin Taha'nın.
Hı.
Taha aşağıdaki o radyoyu aşağı çekiyorsun ya, o da var. Hem download yaptım.
Aynen.
Hmm.
Communication odası.
Orada elektrik kesildi an oradan çıktı, yukarı elektrik odasına gitti.
Aynen öyle.
Hmm.
Hatta Veysel abinin kapısını kapattılar.
Sağdan gelmedi yani. Aynen benim
Abi bak şunu da Osman kesip de raporlamış da olabilir.
Hilmi beni çok büyük baitliyor.
Hayır abi, hayır hayır.
Ha, kameradaki de sen miydin doktor?
Bak Osman kesmiyor, İbrahim kesiyor. İbrahim'in hiç sesi çıkmıyor abi.
Ben TT'nin olmadığına eminim.
Yahu kaç eldir masum geliyor bana ya. Abi
Bak ben
Tamam abi.
Ya böyle
TT'nin
masum adamı suçlamazsın ya.
bir savunma yok gibi bu.
Şimdi bir şey diyeceğim.
Bak
TT'nin olmadığına eminim. Hilmi, Osman, Elis'inden üçünden ikisi.
ben vanaları yapmıştım.
Bak.
İbrahim.
Vanaları yapmıştım.
Abi
Su doldurma görevim vardı. Gittim adminde kim nerede diye izliyordum. İki kişi gördüğüm yere gidip basacaktım tam.
Bak söylüyorum ben olay nasıl gerçekleşti.
Adminden yerlere bakıyordum. Kişilere bakıyordum.
Arif abi diyorum.
Osman anlat bak.
Abi senle elektriğin kapısında karşılaştık. Benzin odasına girdim, gördün. Benzini doldururken elektrik kesildi. Elektriği açtım. Tete gördü açtığımı, sonra kameraya geçtim. Sağ taraftaki cesedi gördüm. Sağ üst tarafta Medbay'in kapısının önündeydi. Sonra gidip raportladım.
Abi onu diyorum işte, Osman kesmiyor, İbrahim kesiyor işte ya.
Yani
Osman bizim yanımızda takılıyor en
şimdi bir tek
Tete alttan
solda.
İbrahim sağ tarafta kalıyor o zaman.
geldi Tete.
Hilmi nerede bu arada?
Ben direkt soldayım abi.
Abi ben admin odasındaydım.
Direkt sol.
Hilmi'yi gördüm ben.
İbrahim.
Ver abi. Boyat. Ben verdim.
Desk'ten kim nerede diye bakıyordum.
İbrahim. İbrahim atın abi.
<laughs> Kim nerede diye bakıyor.
Desk'ten kim nerede diye bakıyordum ya. Kimler nerede var diye bakıyordum.
Çok merak ettim kim nerede diye bakıyor.
Abi öldürdüklerine bakıyordur nerede olduğunu.
İbrahim birini asmamız lazım şu an. Yoksa zaten
Evet %100.
Mecbur yani.
Abi yapacak bir şey yok ya.
Abi Osman dostu gözler.
Bak bu kurgudan sonra artık yani güveniyorlar bir tık, ama bir tık yine çok değil de. İşte şimdi bunlar hep yan yana gezecek, tamam mı? Ben diyeyim size. Yan yana gezecek. Bak arkasından biri daha gelecek. Kesin gelecek ya. Gelmesi lazım yani. Gelmezlerse zaten suç. Sıkıntı.
<laughs> Evet, tuzağıma düşen kişiyi açıklıyorum.
Osman.
Osman.
Yok artık ya.
Osman.
Burada da nasıl abi ya?
Ne tuzağı?
Çok güzel tuzağıma.
Ben sol taraftaydım.
Tamam, kill de sol taraftaydı. Bak anlatıyorum sana. Çok açıkça
Evet, anlat abi.
Dur Veysel abi, sana
anlatıyorum.
Anlat abi.
bir info verebilir miyim? Sen önce sağ tarafa baktın, sonra sola gittin değil mi?
TT bir saniye, bir saniye, bir saniye. Bir saniye, aynen dur şimdi.
Aynen. <laughs> Klasik.
TT'yi sağ tarafa koridora girerken gördüm. Oraya gitti. Sağ uzun koridor var ya.
<clears throat> Tamam.
Daha sonra ben admin kamerasına gittim. Orada admin var ya.
Tamam, masaya.
Biri download yerinde, sen aşağıdaki ateş edilen yerdeydin.
Ben evet, ben oradaydım.
Diğeri download yerindeydi. Gittin onu öldürüp şeye bastın. Sabotaja bastın. Zaten TT sağ taraftaydı. Ben de direkt tahmin ettiğim gibi o odaya gittim. Ceset oradaydı.
Daha fazla konuşmaya gerek yok diyorum ben abi.
Bak TT oyu verdi ya, senin oyun belirleyecek her şeyi ya.
Ben Veysel abiye güveniyorum
Zaten Osman sensin.
Veysel abi.
ki abi.
Sensin.
Ben Veysel abiye güvenmiyorum bu arada.
<laughs> Osman. TT'yi gördüm. Bait attım. Ben
Osman nasıl yakalandın Osman?
Ya o kadar da bekledim ya.
Ya bak beni öldürdü, geri döndü, yanınızda takıldı takıldı.
Kimse de gelmedi ya.
Sonra benim ölümü raporladı.
Mesela.
Osman bir kişiyi alsan kazandı Osman ya.
Abi İbrahim'in sesi de bir keyifli
Of ya.
Allah billahi ya.
geliyordu. Böyle hain sesi gibi geliyordu. Ben ondan da şimdi.